Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Er-ricalu, erkekler kavvamune alen nisai. Kadınlar üzerine üstün kılmışlardır, yetkililerdir. Öyle diyelim. Neden dolayı? Bima fazzalallahu bazum bazahum ala bazın. Yani Allah Teala insanları, peygamberleri efendim ne yapmış? Birbirlerine üstün kılmış. Dolayısıyla kadınları da erkekleri de kadınlar üzerine üstün kılmış. Niye? Allah onlara evin idaresini vermiş. Daha neden dolayı üstün kılmış? Bima enfeku min envalim. Yani mallarından infak edip harcadıklarını, yani ailenin geçimini sağladıkları için erkekleri kadınlar üzerine Allah Teala üstün kılmış. Bu üstünlük idarecilik yönünden. Evet. Fesalihatü, o salih kadınlar ise ganitatun, itaat ederler Allah'a ve kocalarına. Hafızatun lil gaybi, ve gaybı korurlar. Öyle ki bima hafızallahu, Allah'ın korumasını emrettiği efendim gizlilikleri, namuslarını, rızlarını korurlar veyahut da kocası olmadığı zaman evini, barkını yani muhafaza ederler. Vellati, o kadınlar ki takafına korkuyorsunuz. Neden? Nüşuzehünne, onların geçimsizlik etmesinden korkuyorsunuz. Yani kocalarıyla ne yapıyorlar? Devamlı didişiyorlar, geçimsizlik çıkarıyorlar. O zaman ne yapın? Fe'izühünne. Önce birinci şart, onlara nasihat edin. Gel yuvamızı bozmayalım, ailemiz dağılmasın işte efendim gibi onlara nasihatte bulun. Eğer bundan ibret almazlarsa, yani vazgeçmezlerse, geçimsizlikleri devam ederse o zaman vehcuruhunne fil mezacihi. Efendim onları yataklarında yalnız bırakın. Efendim. Bundan da evet efendim bir müddet sonra eğer ibret almıyorlarsa vedribuhunne, onları diyor işte yaralamayacak şekilde hafifçe dövün. Evet. Fein adanekum, eğer size itaat ederlerse hangi birinde olursa, istersen efendim nasihat ettiğiniz vazgeçtiler, isterseniz diyelim yataklarını yalnız bıraktığınız vazgeçtiler veyahut da dövdüğünüz zaman vazgeçerlerse tekrar efendim yuvalarının mutlu olması için onlara da gayret gösterirlerse o zaman fela tebğu, aramayın aleyhinne, o kadınlara sebilen bir yol aramayın. Bak işte demek ki sen bunu istiyormuşsun gibi kadının üzerine eski efendim yaptığın şeyleri yapmayın. Ondan vazgeçin, evinizi, geçiminizi iyi yapın diyor. Evet. İnna Allah, Allah Teala kâne aliyen hakkebir. Allah Teala yücedir ve en büyüktür. Dolayısıyla eğer onlara siz zulmedersen Allah da sizi cezalandırır. Ama yukarıdaki şartta Allah Teala ruhsat vermiş. Bir evin geçimini şey yapmak için. İnsanlar şimdi diyorlar ki ya işte efendim Allah dövmeye emreder mi? Ya da kadın dövülür mü? Şimdi diyelim ki bir koca kadına 4 tane tokat attı. Tamam, yapmaması gerekir ya, yapmış diyelim. Efendim 3-5 tane çocuğu varken ayrılıp çoluğu çocuğu perişan olsa mı iyi? Yoksa böyle bir diyelim ki Hafif bir cezayla ortaya kurtarsam iyi diye müfessirler böyle tefsir ediyorlar. Evet. Ve in khiftüm, eğer korkarsanız, neden? Şikaka beynihuma, ikisinin artık arası geçimsizlik, bütün şartları denediniz ama bir türlü olmuyor. O zaman bu erkekte de olabilir, kadında olabilir, hatta sadece kadın için değil yani. O zaman ne yapın? Feb'asû hakemen min ehlihi. Erkeğin ehlinden bir hakem gönderin. Erkekten bir, erkek tarafından bir hakem da ve hakemen min ehle, bir de kadının ehlinden. Burada şimdi o hakemler öyle ki kadından konuşacak, kadından yetki alacak. Kadın mesela diyebilir ki ben mehrimi vermesin. Mesela hakime yetki veriyor bir şekilde. Evliliğimizi kurtar mesela. Erkek de diyebilir ki ya işte ben işte buna daha fazla vereyim, şöyle şöyle vaatlerde bulunayım diyerekten hakemleri yetkilendirirler. Hakemler toplanır, ikisi arasında konuşurlar. Şimdi Allah Teala ne diyor şimdi? İn yürüda, eğer o iki hakem isterse ıslahan, yani karı kocanın arasını ıslah etmek, düzeltmek isterse yüveffikullahu beynehum. Allah da o iki karı kocanın arasını birleştirir diyor. Muvaffak kılar bak. Allah yani hakemlerin niyetli olması da, yani iyi niyetli olmaları da önemli. İnne Allah Teala kâne alimen habir. Allah Teala her şeyden haberdardır demiş. Burada Peygamber Efendimiz işte diyor ki bir kadın orucunu tutar, beş vakit namazını kılar, namusunu korur ve kocasına itaat ederse ona cennete istediğin kapıdan gir denilir diyor. Böyle bir efendim müjdede iffet diyelim ki kadınlar için vardır. Evet. Ve abudullâhe, Allah'a ibadet edin. Ve la tüşriku bihi, ona da şirk koşmayın. Şeyin, hiçbir şeyi. Ve bil valideyne ihsana. Annenize babanıza iyilik edin. Ve biz zil kurba, yakın akrabaya, akrabalarınıza. Ve yetame, yetimlere, vel mesakine, miskinlere, vel carizil kurba, yakın komşuya. İşte diyelim kapı bir komşunuza. Vel caril cünübü, uzak komşuya. İşte Hazreti Ali Efendimiz yakın uzak komşu derken 40 kapı demiş, 40 kapı. Yani eskiden yani bu uzak komşu 40 kapıya kadar insanın komşusu sayılır demiş. Evet. Ve sahibi bilcemi, yakın arkadaşı, kendi samimi arkadaşınıza, ve ibn sebile, ve yolda kalmışa, yani ne yapın? Gücünüz arasında, imkanlarınız arasında ne yapın? Yardım edin. Ve ma meleket eymanüküm. Bak ellerinizin altındaki cariyelerinize, bu da cariye ama köleler de var yani. Kölelerinize de iyilik edin. Efendim onlar size köle olaraktan geldiler diye ağır şartlarda onları çalıştırmayın. Efendim eza cefa yapmayın diyor. Evet. İnnallah, Allah Teala la yuhibbu, sevmez neyi? Men kâne muhtalen fehura. Bak.
Övünen kimse, muhtal kelimesi insan hareketleriyle övünen, böbürlenen kimse, insanlar yukarıdan bakan. Fahul ise var yok şeyleri övünen. İşte efendim şöyle yaptım, benim sülalem böyle, ben böyle yaptım, benim malım şu var gibi şeylerle övünmesi, söylenmesi gerekmeyen şeyleri övünerekten anlatan kimseyi sevmez diyor. Evet. Efendim yine Peygamberimiz bir hadisinde şöyle buyuruyor. Kendi yediğin için senin için sadakadır. Bak kendi yediğin senin için bir sadakadır. Çocuğuna yedirdiğin sadakadır. Eşine yedirdiğin sadakadır. Hizmetçine yedirdiğin de sadakadır demiş. Bak, senin sadaka. Helal yoldan eğer bunları yedirirsen ne yapmış olursun? Buna sadaka vermiş, kabul edilir diyor. Evet. Ellezine, o kimseler ki yebhalune, cimrilik ediyorlar. Yani, evet. Yani ne yapıyor? Allah'ın verdiği malı tutuyorlar. İşte malın zekatını, burada cimrilik de mesela zekatını veren kimse cimri sayılmıyor. Zekatını, sadakasını veren kimse, evet. Ve emrun nase bil buhl. İnsanlara da cimriliği emrediyorlar bak. Hem kendileri cimrilik yapıyorlar, başkalarına diyorlar ki niye veriyorsun? Özellikle Peygamberimiz zamanında insanlar işte Müslüman ilk yıllarında Müslümanlar fakir idi. Diyorlardı ki özellikle müşrikler onlara vermeyin de yandan dağılsın geçsinler yani. Böyle efendim. Ve yektumune, gizliyor neyi? Ma atahumullahu min fazlı. Allah'ın verdiği, kendisine lütfunu verdiği mesela güç vermiş, akıl vermiş, bilgi vermiş. Dolayısıyla ne yapıyor? Bunu gizliyor. İnsanların menfaatine sunmuyor. Böyle cimrilik edenlere ve atedna, işte bunlara biz hazırladık bak. Böyle cimrilik edenlere lil kafirine azaben mühine bak. Allah Teala bunları kafir yerine koyuyor bak. Kafir yerine ve böyle bir azap hazırladık ki mühin, alçaltılmış. Yani cehennemde işte ne yapacak? Eller ayakları bağlanmış oradan oraya atılıp orada eza cefa görecekler. Evet. Allah Teala yine bir peygamberimiz şöyle buyuruyor. Diyor ki bir insan yani Allah Teala kuluna verdiği şeyi kulunun üzerinde görmek ister. Yani peygamberimize bir adam gelmiş böyle pejmürde bir şekilde. Demiş senin malın mülkün yok. Yok çok demiş, zenginim demiş yani. Allah demiş yani bak o zaman niye böyle pejmürde giydin? Güzelce giyseydin falan şeklinde demiş ki Allah kuluna verdiği nimeti üzerinde görmek ister. Yani elbise sana mal mülk vermiş onu görmek ister. Evet, sadakallahul azim diyor. Evet.